Merhabalar sevgili arkadaşlar. Demir Grup Sivasspor'un Antalya kampı devam ediyor. Antalya Belek'te çalışmalarını sürdürüyorlar. Tek hazırlık maçı oynadılar bugüne kadar Partizan'la ve 2-0 kazandılar. Daha sonra oynanması gereken Traktör ve Letonya ekibiyle oynanması gereken daha önceden planlanan karşılaşmalar ertelendi. Ama Antalya kampında dün teknik direktör Rıza Çalımbay bir açıklamada bulundu. Bu açıklamada bugün spor kamuoyunda oldukça ses getirdi. Haftalardır tartışılan bir isim devre bitimiyle birlikte, Dünya Kupası arasıyla birlikte Dia Saba'nın takımdan ayrılacağını söyledi. Hatta sözleşmesinin ilk yarı sonuna kadar olduğunu ve Dia Saba'nın burada oynamak istemediğini artık ifade etti. Bu durumda da zaten eğer futbolcu istemiyorsa, isteksizse, arzusuzsa, bu takıma çok fazla katkı sunamayacağını kendi beyan etmişse onunla yola devam etmenin de çok mantıklı olmayacağını söyledi teknik direktör Rıza Çalımbay. Kalan 4 maçta da form durumuna göre oynatabileceğini ama formasında garanti olmadığını söyledi. TRT Spor'a vermiş olduğu röportajda teknik direktör Rıza Çalımbay'ın Dia Saba ile ilgili açıklamaları bu şekilde. Yani bir futbolcu eğer bir takımda kalmak istemiyorsa, mutsuzsa, huzursuzsa ve o takıma da katkı sunmayacağını ifade ediyorsa kalması da çok mantıklı değil. İlla ki gitmek istiyorum diyorsa biz de kendisine yeni takımda başarılar dileriz şeklinde bir açıklamada bulundu. Bakalım, bekleyip göreceğiz. 4 hafta var ligin bitimine. Dia Saba'nın durumu ne olacak? Dia Saba teknik heyette söylediği gibi, yönetime söylediği gibi devrenin bitimiyle birlikte Sivas'tan, Sivasspor'dan, Türkiye'den ayrılacak mı? Yoksa İstanbul'da herhangi bir takıma imza mı atacak? Hep birlikte göreceğiz.